Merhabalar değerli izleyiciler. Biliyorsunuz İsveç'le ilgili birçok videom var. İsveç şimdiye kadar göçmen dostu bir ülkeydi. Dünya genelinde iltica eden birçok mülteci de İsveç'te daha rahat ettiğini söylüyordu. Örneğin Almanya'da birçok kişi kamp sürecinden rahatsızdı. İsveç'te ise böyle bir durum söz konusu değildi. İsveç'te iltica eden birisi kısa sürede çalışma iznini dahi alabiliyordu. Ama geldiğimiz süreç itibariyle İsveç hükümeti göç politikalarını sertleştiriyor. Bu kapsamda İsveç'te artık kalıcı oturum izni olmayacak. 10 yıllık bir oturum izni vermeyi planlıyorlar. Bazı ülkelerde bu uygulanıyor. Yani kalıcı oturum izni yerine süreli oturum izni veriyorlar. Bir başka planı ise İsveç'te vatandaş olmak artık zorlaşıyor. Eskisi gibi 5 yıl yeterli olmayacak. En az 8 yıl yaşamak gerekecek. Bununla da bitmiyor. İsveç hükümetinden yardım almayacaksınız. İleri derecede İsveççe bileceksiniz. 8 yıl boyunca İsveç'te herhangi bir suç işlemeyeceksiniz. 8 yıl ikamet edeceksiniz. Tüm bu şartları karşılarsanız İsveç vatandaşı ancak olabileceksiniz. Hatta şartların 2026 yılı itibariyle daha da ağırlaştırılacağı konuşuluyor. Yani kısacası artık İsveç göçmen dostu bir ülke değil.